Evet, seçmen listesi askıya çıktı gördüğünüz gibi. Gelen vatandaşlar, muhtarlıklara gelen vatandaşlar isimlerini buradan kontrol edebilirler.
Teşekkür ederiz. Kasım abi, bir de seyyar sandık var. Bu ev.
Seyyar sandık nedir?
Evet, seyyar sandık kurulu. Bunu da gelemeyen vatandaşlarımız evinde rahatça oy kullanabilmesi için muhtarlıkça düzenlenen Yüksek Seçim Kurulu'nda verilen
Yani sandığa gelemeyen yaşlı, hasta, yatalak
evet, evet, evet. Yatalak olan vatandaşlarımıza çok güzel bir uygulama.
bu formu dolduracak.
Evine kadar evet, sandıkları bize verilecek. Biz Yüksek Seçim Kurulu'na iletip onlar da oy kullanmış olacaklar bu sayede.
Evlerinde, hastanede ya da huzur evinde oylarını orada kullanacak.
Evet. Neredeyse. Evet.
Bugün itibariyle seçmen listeleri askıya çıktı.
Evet.
Ne zamana kadar sürecek?
Ayın sonuna kadar devam edecek.
Hı.
10 günlük süreç var. Birinde bitiyor süreç.
Ne yapması gerekiyor vatandaşlar?
Vatandaşlar muhtarlıklara gelip bizzat soy ismine göre zaten gidiyor. Sırayla bakılması icap ediyor. Muhtarlıklara giderse veya telefon edip de ulaşabilirler. Varlar mı yoklar mı? Kendi isimlerini mutlaka kullansınlar, baksınlar. Muhtarlıklarda ziyaret etsinler, bir çayımızı içerler.
Tabaklar Mahallesi'nde şu anda kaç seçmen var? Seçmen sayısında bir azalma, çoğalma var mı?
Maalesef bizim burası tabakların kaderi ticarethane olduğu için her geçen gün ticarethane oluyor bütün evler. Nüfus seçmen sayıları biraz daha azalıyor. 500-600 kadar fark etti bu seçimde. Yavaş yavaş azalıyor yani.
Şu anda kaçtı?
Şimdi
Geçen seçimde kaçtı? Rakamları var mı?
İşte takriben 5600 civarındaydı. Bu sene 4900 o civarda. Ticarethaneye döndüğü için tabakların kaderi bu. Yani biliyorsunuz İzzet Baysal ve diğer yerlerin çoğu herkes iş yerine kiraya verdiği için pek oturan vatandaş kalmıyor.
Vatandaşlar nerede oy kullanacakları ilgili pusulaları ne zaman alacaklar belli mi?
Bunu 10 gün sonra o belli gelecek liste onda. Burada sadece var mı yok mu?
Hı.
Yoksa hemen kaydını, ikametgahını tazeleyecek. Ona göre bazen kayıt düşüyor, yanlış yere veya aldırıyorlar. Daha önce aldırmış oluyorlar, unutuyorlar. Kayıtlarını yenilemeleri gerekiyor.
Deprem bölgesinden gelen vatandaşlar kaydı yapan oldu mu hiç?
Evet, oldu. Onlar var şu anda.
Rakam var mıdır? Ne kadar kişidir sizce Tabaklar Mahallesi'ne gelen?
Şu anda 100 110 kişi civarı.
Kayıtları burada. Burada Bolu'da oy kullanacaklar.
Evet. Kayıtları var burada. Kaydını yaptırdık zaten. İlk geldiklerinde gençlik merkezine yönlendirdik. Onları kayıtları yapıldı. Dün verildi. Dün aldık listeleri.
Seçmen sayısı belli mi? Siz biliyor musunuz?
Onun net sayı bizde yok. O Yüksek Seçim Kurulu'nda, Bolu'daki adliyede Yüksek Seçim Kurulu'nda mevcuttur.
Hı hı.